Zeynep hadi gel oyunumuzu oynayalım. Ben senin sütün kalmış mı diye bakıp geliyorum. Hemen gitmem lazım. Zeynep hiç sütümüz kalmamış. Sen marketten gidip mas ay işte süt alabilir misin?
Abişim.
Ama bir dakika, bir dakika. Koronavirüsünden dolayı maskeden dolayı çıkmıyoruz. Gel maskemizi takalım. Gel maskeni tak. Bir dakika. İşte şimdi markete gidebilirsin. Bak. Evet, gözünü de çok tak. Çünkü çok güneş var. Arkadaşlar bakın biz bile kısa kollu giyiyoruz. Zeynep maskeni niye çıkardın?
Olmuyor.
Hadi markete git. Market zaten burada. Süt al.
Süt Süt
Hadi.
Evet geliyor.
Ay kapı çalıyor. Çıkırt. Sütü aldın mı? Ama koronavirüsünden dolayı hemen ellerini yıkıyorsun, tamam mı? Hadi gözlüğünü ver. Hadi koş tuvalete, ellerini yıka. Zeynep ellerini yıkadı mı? Gelin bakalım. Zeynep ellerini niye yıkamadan mısır yedin? Hayır. Şimdi koş ellerini yıka. Uf ya, ellerini yıkamamış hala. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorumlara da yazın. Görüşürüz.